Birinci sorumuzda aşağıdaki canlılık özelliklerinden hangisi tüm canlılarda yaşam boyunca devam etmez demiş. Üreme faaliyetleri bir canlının yaşamı boyunca devam etmeyen bir özelliktir. Çünkü üreme neslini devam ettirebilmek için gerekli olan bir özelliktir. Hayatta kalabilmesi için gerekli değildir. Daha sonraki sorumuzda arkadaşlar selüloz, glikojen ve kitin molekülleri için özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Burada 3 polisakkarit için ortaktır diyebileceğimiz sadece üçü de polimerleşme tepkimesi sonucunda meydana gelmiştir. Hayvan hücrelerinde selüloz üretilemez. İnsan vücudunda yine aynı şekilde selüloz parçalanamaz, sindirime uğrayamaz. Ve yine selüloz mesela hayvanlarda, insanda enerji verici olarak kullanılmaz. Dolayısıyla üçü içinde ortaktır diyebileceğimiz sadece polimerleşme. Diğer sorumuzda ise arkadaşlar yağların üretilmesini göstermiş. 1 numaralı tepkime yağların üretilmesidir. 2 numaralı tepkime yağların parçalanmasıdır. Dolayısıyla 1 numaralı tepkimede yağlar üretildiği için ester bağları kurulur mu? Kurulur. 2 numaralı tepkime yağların parçalanması olduğu için bu bir hidroliz olayıdır. 1 ve 2 doğrudur. 3 yanlıştır. Neden dolayı? Birinci tepkime sonucunda ortam pH'ı düşer demiş. Birinci tepkimede yağ asitleri kullanılır. Ortamdaki asit madde miktarı azalacağı için ortamın pH'ı da artacaktır. Bir diğer sorumuzda ise arkadaşlar uzun süreli açlık durumunda vücutta kullanılan moleküllerin ve miktarını göstermiş. Burada arkadaşlar uzun süreli açlık durumunda en son kullanılan grafik ya da en son kullanılan organik madde X grafiğinde gösterilendir ve bu madde de arkadaşlar protein molekülüdür. Bunu anladıktan sonra, yani protein molekülüne göre düşündükten sonra proteinler vücutta en fazla bulunan organik yapılı bileşiktir ve proteinler genetik şifreye uygun olarak ribozom organelinde üretilir mi? Üretilir. 1 ve 3 doğrudur. Vücutta en yedek besin depo olarak kullanılır demiş. Bunu yağlar için söyleyebiliriz, proteinler için söyleyemeyiz. Bir diğer sorumuzda ise arkadaşlar vücutta K vitamini eksikliğinde hangilerine neden olabilir demiş. Bu soruyla ilgili olarak şunu bilin. K vitamini yağda eriyen bir vitamindir ve bağırsakta bazı bakteriler tarafından üretilir mi? Üretilir. Dolayısıyla besin içeriğinde yeterli miktarda yağ bulunamazsa ya da bulunmazsa K vitamini eksikliği görülür mü? Görülür. İşte gereksiz antibiyotik kullanıldığı zaman vücuttaki yararlı bakteriler öldüğünden dolayı K vitamini üreten bakteriler de vücutta ölür. Bu iki faktörden dolayı K vitamini eksikliği görülebilir mi? Görülebilir. Deride yeterince güneş ışığının alınamaması demiş. K vitaminin üretilebilmesi için güneş ışığı gerekli değildir. Üçüncü maddedeki D vitamini için gereklidir.
Daha sonra arkadaşlar bir diğer sorumuzda bileşik enzimlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Bileşik enzimleri hatırlayın arkadaşlar, protein artı yardımcı kısımdır. Protein kısmının özel bir adı vardır. Apoenzim. Yardımcı kısımda organik yapılı olabilir. Koenzim olarak adlandırılır. İnorganik yapılı olabilir. Kofaktör. Buna göre baktığımız zaman yardımcı kısım kofaktör adını alır diyor. Eğer inorganik yapılı olursa adını alır. Bileşik enzimler apoenzim kısmı aktif bölgeden tanır. Bu da doğru. Sadece bir çeşit yardımcı kısımla çalışır ve apoenzim kısmı protein yapılı olduğu için yapısında peptit bağı vardır. Bu noktalarda sıkıntı yok. Ama B şıkkına baktığımız zaman apoenzim yardımcı kısım yoksa daha yavaş etkinlik gösterir demiş. Burada daha yavaş dediği için yanlış. Bileşik enzimlerde protein kısım tek başına iş yapamaz. Yardımcı kısım olmadığı zaman hiçbir faaliyet gösteremez. Yani daha yavaş dediği için yanlış.